Zaten fiziki olarak yeterince uzak, akıllarınızda da zihinlerinizde de birçoğunu yeterince uzak. Kalkınma Ajansımız iki bin dokuz yılındaki karar, Bakanlar Kurulu kararı ile kuruldu. E, vizyonumuzu, misyonumuzu burada görebiliyorsunuz ama asıl bizim do- doğrudan ilgilendiğimiz, sizin daha çok ilginizi çekecek olan amacımız, çeşitli amaçlarımız var. Bunların içinde en önemlisi bizce yerel potansiyeli harekete geçirebilmek. Çünkü biz bölgenin e, çeşitli yer, potansiyelleri içerisinde ekonomik potansiyellerden hayvancılık, turizm sayılabilir ama e, asıl yerel potansiyelimiz insan ve insana yatırım yapmak istiyoruz. Onlara e, destek olmaya çalışıyoruz faaliyetlerimizde. Bu kapsamda çeşitli işbirliği ve eğitim faaliyetleri yapıyoruz.
Sıkıştıramadım içinde.
E, çeşitli kurumlarla, Ekonomi Bakanlığı, KOSGEB bunlardan en çok işbirliği yaptığımız kurumlar. KOSGEB'le özellikle şeyi belirtmem lazım. dört ilde biz bugüne kadar üç yıl içerisinde, son üç yıldır yaptığımız bir faaliyet, yetmiş bir tane girişimcilik eğitimi düzenledik. Ve buradan bin sekiz yüz seksen kişi belge aldı. Bir örnek vermek gerekirse Kars'ta iki yüz altmış dört kişi bizden belge aldı ve bunlardan on sekiz tanesi iş yerini kurdu. Bu yüzde yediye geliyor ortalama olarak ki Kar-, Türkiye'nin KOSGEB destekleriyle iş kurma ortalaması yüzde iki buçuk üç civarında. Yani biz yaptığımız bu faaliyette o kadar e, verimimiz yüksek. Diğer taraftan çeşitli raporlar, araştırmalar, yayınlar yapıyoruz. Bunların bir kısmını masalarınıza bıraktık ama birçoğunu burada görebilirsiniz, istediğinizi alabilirsiniz. E, zaten bu yayınlarımız ve raporlarımız da tamamı bizim internet sitemizde var. E, P D F olarak hepsini indirebilirsiniz. Eğer istediğiniz özel bir yayın varsa ya da aklınıza gelen bir konuda bilgi istiyorsanız lütfen bizimle irtibata geçin ki bizim yaptığımız halihazırdaki araştırmayı, raporu sizinle paylaşalım. Daha iyi bir sonuç alabilirsiniz yatırımınızda, araştırmanızda veya merakınızda. Çeşitli konular da var. Bunun içerisinde sağlıktan turizme, büyükbaş hayvancılıktan arıcılığa, e, kamu göçüyle ilgili çok büyük bir araştırma yaptık. beş bin altı yüz kişinin katıldığı İstanbul'a dahil olmak üzere. Onun dışında uygun yatırım alanları, ekonomik e, raporlar, sosyoekonomik durumla ilgili, iş gücü piyasası ile ilgili farklı yayınlarımız var. Dediğimiz gibi bu raporlarımızın hepsini internet sitemizde görebilirsiniz ve detaylarıyla ilgili siz de çalışmaların arka planında dahil olmak üzere paylaşabiliriz. Yatırımcılar için ne yapıyoruz? Yatırımcılar için de öncelikle bizim oradaki yatırımcılar nispeten daha küçük tabii. Onları düşünüyoruz. Onlar için girişimcilik eğitimleri, yatırımda neler yapılması gerekir, neler dikkat edilmesi gerekir, onunla ilgili yayınlarımız var.
Bir yerden soru geliyor ama nereden geliyor?
Çeşitli kurumların destekleriyle ilgili soru cevap şeklinde on dört tane kitap hazırladık.
Az önce gelmedi, şimdi geliyor.
KOSGEB, TÜBİTAK, Ekonomi Bakanlığı gibi tüm kurumların desteklerini burada görebilirsiniz. Burada birkaç tanesini